Ararım izini Dolmabahçe'de, bir daha dönmez mi bu yola giden?
Biz hür, fikri hür, vicdanı hür Bucaklılarız. Böyle sandıkta cevabı veririz. Bucaklı'nın AK Partilisi olmaz. Cumhuriyet Halk Partilisi olmaz. Milliyetçi Hareket Partilisi olmaz. İyi Partilisi olmaz. Bucaklı tarihe damgasını vurmuş, tarih yazmak nedir? Çok iyi bilen bir toplumdur, topluluktur. Biz bu seçimi sanıyor musunuz ki sadece Cumhuriyet Halk Partilerle kazandık? Ve Kalkınma Partilerle kazandık. Belki şu an buradaki çoğu hemşerimiz en son seçimde elim sol olduğu için Hülya'ya elim gitmedi arkadaş, veremedim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bucak vekilsiz kalmasın diye AK Parti'ye verdim diyenlerden. İyi Parti bir vekil çıkarmaya yakın, o da verdim diyenlerden. Milliyetçi Hareket Partisi vekil çıkarmaya yakın, ona oyumu verdim diyenlerden. Kendi ideolojim için oy verdim diyenler. Onlara şu cevabı verin. Burada Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden, Hülya Başkan üzerinden bir Bucak ittifakı kurduk ve hep beraber başardık.
Burada bölünmeze gidenlerin, bizden önce can vermiş yiğitlerin, can vermiş yiğitlerin, destanını tekrar etmeye geldik, destanını tekrar.
Tüm telefonlar Çok güzelsin Bucak.
Mezarını diyenlerin, hakların mezarını diyenlerin, buralarda dönülmeze gidenlerin, burada dönülmeze gidenlerin, bizden önce can vermiş. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik, özgürlüğün türküsünü demeye geldik, özgürlüğün türküsünü demeye geldik.
Oldun, tarih yazdın. Ben diyorum ki hayır, o tarihi ben yazmadım. Biz yazdık, sizlerle birlikte yazdık. Çok yoğun bir mücadele verdik. Çok güzel bir mücadele verdik. Hepinizin gerçekten yüreklerinden öpüyorum. Gözlerinizden, ellerinizden, o güzel kalbinizden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Ve sevgili Sayonara Tribünüm, iyi ki varsınız. Allah sizden Razı olsun. Dedik ki biz bunu hep birlikte yapacağız. Sosyal belediyeciliği buraya kazıyacağız. Katılımcı belediyeliği herkese göstereceğiz. Ve kadınlar mı yapamıyormuş, gençler mi yapamıyormuş, herkese göstereceğiz dedik. Ayak seslerimizi çoğalttınız. Değişimin ayak sesleri geliyor, sizler çoğaltıyorsunuz dedik. Sizler sayesinde oldu. İnşallah Allah utandırmasın. Hepinize layık bir belediye başkanı olmak istiyorum. Bu konuda hepinizle görüştük. Tek tek kapı kapı gezdim. Ve dedim ki sadece oyunuzu istemiyorum. İnşallah seçildikten sonra bu birliğimiz, beraberliğimiz devam etsin istiyorum dedim. Şu an görüyorum ki devam ediyor. Hiç merak etmeyin. Size verdiğim sözlerin hepsinin arkasındayım. Dedim ya size tutamayacağım hiçbir sözü vermeyeceğim. Bucağa denizi getiriyorum demeyeceğim sizlere dedim. Bütün vaatlerimde gerçekten yapmak istediğimiz, yapılması gereken ve yapmak yapmakta zor istiyorum. Başta ilçe başkanımız Ahmet Sadat olmak üzere. Kendisi o kadar zorlu bir mücadele verdi ki bizler için. Dedi ki Hülya benim kız kardeşim, ne olursa olsun arkasındayım dedi. Bu güçlü mücadeleyi kendisi verdi. Başkanım buyurun lütfen. Şu adam, şu adam emin olun abilikten fazlasını yaptı. Kadın bizim hem annemiz hem babamız. Ellerinden öperim, teşekkür ederim. Bütün emekleriniz için bizlere. Yok efendim o ceketini alsa kazanırmış, o şapkasını koysa kazanırmış devri bitti. Artık gerçekten çalışan insan kazansın, hak eden insan kazansın, biz kazanalım. Bütün gayemiz budur efendim. Ben mücadele verdik dedim ya, bütün siyasi partiler de verdi elinden gelen o mücadeleyi. En baştan beri söylediğim şuydu, ben kimsenin Bucak'ta yollar kötü olsun, su sıkıntısı yaşayalım, apartmanlar yıkılsın, insanlar hizmet alamasın derdinde olduğunu düşünmüyorum. Bütün aday arkadaşlarımıza, abilerimize teşekkürler ediyorum verdiği güzel mücadele için. Hepimizin gayesi Bucak'tı, Bucak'ın huzuruydu, Bucak'ın refahıydı. Biz dedik ki sadece daha iyisini yapabileceğimize inanıyoruz. O vizyona kendimizde görüyoruz dedik. O yüzden buradan bütün belediye başkanı adaylarıma, meclis üyesi adaylarına ve il genel meclisi muhtar adaylarımıza hepsine çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunları söylemek istiyorum. Akılda kalsın, imzamız olsun. Artık tehdit dili değil, şantaj dili değil, korku değil, korku düzeni değil, sevgi dili kazanacak, birlik beraberler kazanacak.
Günahlarımızın affı için, Hülya Başkanımızın yar ve yardımcısı olması için amin diyoruz. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fatiha.
İl Genel Meclis Üyesi adayımız, geçmiş dönem İl Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Sayın Özgür Özmen. Adayımız, geçmiş dönem Ziraat Odası Başkanımız Sayın Muzaffer Özdemir. Yardımcımız, İlçe Bilişim Sorumlumuz Sayın Mehmetcan, kuvvetli alkışlarınızla.
Duysun sesimizi, duysun dost düşman.
Yıldız, kuvvetli alkışlarınızla.
Kol kola, omuz omuza, özgürlük türküsü.
Özel bir alkışla çağırmak istiyorum.
Tekrar etmeye geldik. Destanı türküsünü demeye geldik.
Alkışlarınızla.
Özgürlük türküsünü demeye geldik. Duysun sesimizi, duysun dost türküsünü demeye geldik. Özgürlük türküsünü demeye geldik. Kol kola, omuz omuza. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi. Özgürlük türküsünü demeye geldik. Özgürlük türküsünü demeye geldik.
Sayın Tuğçe Aktaş Kaplan.
Hak verilmez
Adayımız. Anlatamadım zaten. Sadece sosyal medyada, Bucak'ta değil, tüm Türkiye'ye Hülya Gümüş adını duyuran ilçe başkan yardımcımız Sayın Şeyma Yiğit. Ahmet Demir.
El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Destanı tekrar etmeye gel. Duysun sesimi. Hak verilmez alını.